Karasu Kabakoz Mahallesi'nde bulunan bu parkta geçtiğimiz hafta sonu bu ne cesaret dedirten çirkin bir olay yaşandı. Olayın muhatabı olan iki küçük kızın babası Can Karas, yetkililere sosyal medya hesabından yayınladığı videoda işte böyle seslendi.
Sakarya'nın Karasu ilçesi, e, Karasu ilçesinde Kabakoz Mahallesi'nde oturuyorum. E, görmüş olduğunuz gibi Kabakoz Park'ta dün saat on yedi sıralarında e, benim çocuklarımın e, biri on yaşında, biri yedi yaşında e, parkta oynuyorlar. üç tane şahıs bunları yarım saat izliyor. Daha sonra on yaşındaki kızım diğer tarafa çardağa gidiyor. yedi yaşındaki kızım da görmüş olduğunuz gibi e, salıncakta sallanıyor. üç şahıs arabayla yanına gelerek e, gel seninle evcilik oynayalım mı gibi tarzından bir şeyler söylüyorlar. Bir tanesi arkasından iniyor. Daha sonra benim kızımın bağırması üzerine e, adamlar panikleyip kaçıyor. Ve e, bu şahısların bir an önce yakalanmasını istiyorum. Ve buradan da yetkililere sesleniyorum. Ben bir baba olarak e, bu benim başıma geldi ve başkasının başına gelmesin. Bir an önce bu parkın kameralandırılmasını istiyorum. Gere, şerefsizlerin yakalanmasını istiyorum. E, ve buradan e, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ve Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı'ya sesleniyorum. Bir an önce bu parkların kameralandırılması gerekiyor. Benim evim parkın hemen yanında. Ben akşam yediden sonra balkonuma oturup çay içemiyorum. Rahatsız oluyorum ve bu tür e, tarz olayların artık duyulmasını da istemiyorum. Çünkü e, ben bir babayım. Ben çocuklarıma yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Gerekirse onlar için ölürüm. Yani e, bu tarz olayların hani benim hayallerimin yıkmasını kimse istemiyorum. Benim ve benim gibilerin hayalleri yıkılmasın. Buradan Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. İçişleri Başkanı'na da, Bakanıma da sesleniyorum. Süleyman Soylu'ya bir an önce bu idam çıksın. Bu şerefsizler e, yargılansın ve bir daha bu tarz olaylar olmasın. Saygılar.